Günaydın.
Herkese günaydın, günaydın. Böyle doğanın içindeyiz. Oksijen şımarığı olduk. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Sizi öpüyoruz. Bay bay. Evet, Palovit Şelalelerine gidiyoruz. Muhteşem ya yollar. Manzaraya gel. Birazdan inince daha güzelini çekebileceğim.
Gerçekten yollar çok güzel ama ya. Yani tam araç kullanmalık, böyle gezinti yapmalık yani.
Pekala, neredeyiz? Palovit Şelalesi'ndeyiz. Şu merdivenlerden aşağı indik. Gürül gürül çağlıyor. İyice dibine kadar ineceğiz birazdan. Pekala, aşağı indik. Muhteşem ya. Gerçekten doğa harika bir şey yani. <laughs> El salla. <laughs> Aşağı kadar indik. Gürül gürül çağlıyor ya. Muhteşem. <laughs> Hafif ıslandık ama gerçekten harika.
Doğal yıkanıyorsun burada ya.
<laughs> El salla.
<laughs> Yıkandık vallahi. <laughs>
Bay bay.
Çok güzel değil mi ya?
Evet. Cennetten bir köşe gerçekten.
Ay güzel.
Gel.
Ay ne tatlısınız ya. Isıracağım şu anda.
<laughs>
Korkma korkma, gel buraya.
Alıp gittiler parçaları.
Oğlum size koydum hani.
<laughs>
Sevdin mi? Gel.
Ne düşünüyorsun Seçil?
Gel. Gel gel.
Onu çöpe atarız.
Gel kardeş payı. Gel. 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 Burada. Sevdiler.
Selam söyle Seçil.
Selam.
Merhaba.
Neredeyiz? Çamlıhemşin'de, Çat Köyü'ndeyiz. Burası çok bilindik bir yer değil. Biraz daha böyle bakir bir yer.
Daha doğrusu şu köprü biraz bilindik.
Şöyle. Evet, köprü belki bilindik diyebiliriz. Arkamız full orman, ağaç, işte nehirler, böyle uf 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 felaket yani. Sanki Heidi yani. Şurada halala diye geçsem
<laughs> Diye.
<laughs> yeridir.
Alman köyleri alt etmiş.
Değil mi? Bakın aşağıda bir tane de bekçimiz var.
Şurada, evet şurada.
<laughs> Bizi gördü, yanımıza geldi. Öyle keyfimiz yerinde yani. Şimdilik sizi öpüyoruz ve Zilkale'de görüşmek üzere diyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Evet, sanırım öldüm ve şu an cennetteyim. Yani zira burası cennet olsa gerek. Ya muhteşem ya, muhteşem. Size anlatamam. Şu arkadaki köprüyü görüyor musunuz? Ve arkada bir adet Selim. <laughs> Harika yani, anlatamam. Yani. Merhaba, Çat Köyü'ne geldik. Şöyle manzarayı göstermek isterim ki arkamız uçurum. Aslında derinlik çok görünmüyor. Ama muhteşem bir yer. Böyle sadece kuş sesleri ve horoz sesi duyuyorsunuz. Şöyle arkamızdaki papatyaları da göstereyim. Bayağı patika yollardan geçtik ama değdi. Şahane.
Tekrar merhaba. Sonunda Zilkale'ye geldik.
Game of Thrones'taki Tower of Joy'a benziyor.
Aynen. Ya da Orta Dünya'ya hoş geldiniz.
<laughs> Gondor'a hoş geldin.
<laughs> O da olabilir. Arkamız full orman. Muhteşem bir kalemiz var. Ve şahane bir manzaramız var. Yani böyle videolara, fotoğraflara doyamadık. Şimdi birazdan aşağı tarafa doğru geçeceğiz. Oradan yine görüşürüz. Bay bay. Evet, Zilkale'ye geldik. Bu arka tarafı. Şöyle de bir vadi manzarası var. Bir de Selim'in keli var. <laughs>
Gel.
Gerçekten kalenin bulunduğu yer çok stratejik. Yani şey olarak tam böyle yola hakim bir yerde. Mantıklı bir yere yapılmış. Arkada bulutları görüyor musunuz ya? Bir bulutları göstereyim ne olur. Pamuk tarlası gibi. Çok güzel değil mi? Görünüyor mu? Ben göremiyorum. Hafif de ışık vuruyor.
Valla gözle gördüğün hiçbir şey görmüyorum yani.
Evet ya, hiçbir kamera gözle gördüğünü çekmiyor. Ama yani görseniz gerçekten büyülenirsiniz.
O kesin yani.
Şahane. Kapatıyoruz. Evet. Zilkale'nin asıl kule kısmına geldik. Muhtemelen şu pencerelerin olduğu yerde tahta merdivenler vardı. Ve görüş açısı olarak da oldukça aslında şeye hakim. El salla. El salla.
Ha, merhaba. <laughs> Gökyüzüne bakarken.
Bay bay.
Evet, Zilkale'nin en üstüne çıktık. Çat Vadisi'ni görüyoruz.
Telefonunuza sahip çıkın, bir daha dereden çıkartırsınız.
Baya baya yukarıdayız ve açıkçası birazcık evet <laughs> tedirginlik vermiyor değil arkadaki görüntü yani.
Geçin. Merhaba. Nereye?
Ama gerçekten kale kaleliğini hak ediyor.
Duyacak mısın?
Bayağı hakim alana.
Daha yapımı zor olmuştur kesin.
Evet. Hoşçakalın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Merhaba. Şansımıza hava açtı. Ortan köyüne geldik. Böyle tepede bir yer. Ve her zamanki gibi yeşil tabii ki.
Çay tarlaları falan var aşağı.
Evet. Böyle patika yolları var. Böyle sevimli, aslında şu ileride sevimli Karadeniz evleri de vardı. Şu aşağı görebiliyorsanız eğer ekilmiş biçilmiş yerler de var değil mi?
Evet.
Şu karşıda var galiba.
Orası da var, aşağısı var.
Aşağıda da var. Öyle. Sevdik. Birazcık daha yürüyelim mi?
Nereye?
İleriye doğru.
Yürüyelim. De orada yol bitiyor galiba. Orada sona burası.
Köy dediğimiz zaten 5 evden falan oluşuyor yani. <laughs> Bir de burası çok geyik bir köy ya. Böyle küçücük küçücük patika yollara cadde adı falan vermişler ama çok geyik yani, bunu göstermem lazım.
Bitiyor. Bitiyor diğer tarafa.
Bakın böyle tatlı tatlı evler var. Gördünüz mü? Burada şöyle değişik evler var. Bir dere akıyor yine. Öyle. Bay bay. Merhaba. Ayder Yaylası'na diyemeyeceğim. Ayder şehrine hoş geldiniz. Zira aslında en çayırlık çimenlik yerini bulduk ama aşağıda gerçek anlamda bir şehirleşme var.
Dumanlardan da belli <laughs> oluyor.
Onca geçtiğimiz bakir alanlardan sonra burası bize şey geldi.
Bakir yerden sonra bayağı şehir gibi.
Evet, biraz hayal kırıklığı oldu yani ama yine de tabii ki güzel, tabii ki güzel. Tabii ki evet, güneş olması mutluluk verici ayrıca.
Ona rağmen güzel.
Şöyle.
Gösterelim. Evet, şu an daha iyi oldu. Işığı karşımıza alınca. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra tekrar bakarız. İnşallah daha güzel kareler yakalayabiliriz. Bay bay. Evet, yayla yaylalığını gösterdi. Hava soğudu. Üstümüze bir şeyler aldık. İşte Ayder'de hayal kırıklığına uğramamızın nedeni, yani gerçekten çok taşlaşmış. Şu arka tarafı göstereyim. Şehir gibi. Yani onca bakir alandan sonra burası böyle <laughs> mangalcılar topluluğu gibi <laughs> falan geldi. Hoşumuza gitmedi yani. Hani kötü değil tabii ki. Yine ağaçlar, ormanlar güzel ama asla diğerleri gibi değil. Neyse. O kadar gelmişken salıncakta da sallanacağız. Şimdilik bay bay. Baya baya.
El salla Seçilcan. El salla. <laughs>
Ha, kendi. Tamam, sakın gitme, yeter.
Hop.
Benim. Lütfen yapma. Sallanmak ister misin?
Nasıl? İyi, ben de sallanayım.